Abi. Tamam. Onu koy abi istersen bir yere. Senin drone hazır mı şu an?
Benimki hazır.
Tamam. Düşmesin.
Ver ver bunu böyle çekeceğim.
Sandalye sabitle.
He?
Sandalye.
Yok, atarken çekeceğim böyle.
Eminsin.
Evet. Ne olmuş ki? Aha.
Tamam abi. Ben sana at dediğimde bekle. Geç biraz açığa. Önüm açık olsun. Arkamda. Bekle. Gaz kontrolü yapacağım. Tamam. At dediğimde atarsın. Bekle. Burnunu e, karşıya baksın. Ağaçlara yakın burnu. Heh, böyle iyi.
Tamam, öyle yapacağım.
E, açıyı iyi. At deyince atacağım. At.
Uçağımız uçuyor.
Kim sürüyor acaba?
<laughs> Yine ağzını kenara açık sürüyor ya.
Baş belası Samet değil mi?
Aynen.
Bir şey değil mi? Kalkarken bayağı bir süre alçak gitmedi mi?
Tabii tabii.
Bir an şeyi kar burnu karıştırdım. <laughs> Panikliyordum.
Tam sana göre.
Abi ben e, etrafımızda takılacağım. Drone'la kalkarsın arkama önüme artık neyse. Ama ben hızlı gidiyorum bayağı, söyleyeyim yani. yüzde yetmiş gaz azaltayım hatta biraz.
Yani ben biraz böyle bir
Ne?
havalansam yeter ya.
Ne? Şu an yavaş gidiyor değil mi?
Sesi yavaş geliyor.
Evet evet. elli altı gazla uçuyor. dokuz amper diyor ama kalibrasyon yok ya, güvenmiyorum. O kırk metre yükseklikteyim. Rüzgar bayağı sallıyor ha.
Rüzgar arttı.
Ama zevkli ha, bir şey diyeyim mi sana?
Bayağı zevkli görünüyor zaten ya uçak.
E gerçekten böyle kuş gibi süzülüyorsun ama.
Hayda.
Ama bir yandan da drone'un şeyini arıyorsun. O ne derler ona?
Atikliğini.
Götü başı ayrı <laughs> oynuyor ya. Onu arıyor insan. Şöyle alçalacağım biraz.
Bu daha yükseliyor mu?
Sen kalkamadın bir.
Kalkıyorum.
Tamam. Valla.
Arkandayım.
Çok iyi. Çok mu hızlı gidiyor cihaz?
Cihaz bayağı hızlı gidiyor.
Ee, şu an kırk gazla uçuyorum ama. Bak yavaşladım şu an.
Vallahi ben de kırk hızlı uçuyorum.
Ha, arkamdasın. İyi çek bakalım, paylaşırım. Pilot Lokman Hekim. <laughs> Nedense gerginim. Geliyorum abi. İndin mi? Geldim ama.
Sen gel.
İnemeyeceğim. Yok geç. Manyak!
Sıkıntı yok, ben düştüm.
Abi rüzgar çok vurmaya başladı. İn...
Ama nereye düştüm bilmiyorum ha.
Düştün mü?
Aha.
Ay seni. Nasıl becerdin? Ben iniyorum.
İn bakalım.
Çekiyor mu?
Hadi bakalım ya. Yavaş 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 yavaş.
Oo, kırıldı mı?
<laughs> Yok. Ama indi yine. Güzel.
Bu sertti ya.
Biraz sert indi.
Vurdum bayağı.
Ay.
Var mı bir şey?
Sıkıntı yok.
Dur. Emin miyiz?
Aynen.
Bu ne?
Ağaç da
Aa, ben bunu niye ilk defa görüyorum?
Kablo kablo. Al. Tut, ben benim drone'u bulayım. Şuraya bir yere düştüm herhalde.
Bilmiyor musun?
Yok.
Ne?
Buradaydım, alçaktaydım, buralardayım.
Bekle geldim. Salınım yapıyor ya.
Dur bakalım yavaş ya.
Geri geri mi?
Aha, tuttum da.
Oturuyorum. Eyvallah. <laughs> Uçuyor. Oo, sakin ol.
Nerede?
Görüntüyü yarı verdi. Çekiyor musun?
Evet.
üç yüz altmış beni görüyor mu şu an?
Burada herhalde.
Bir bana getirsene üç yüz altmış.
Ben burada zaten.
Beni görüyor musunuz ya? Duyar mı yani?
Enteresan. Duyar.
Evet arkadaşlar, ilk defa uçak uçuruyor. <laughs> Angel modda.
İlk defa uçak uçuran masum köylü.
<laughs> Aa, çok iyi.
Tepemizden geçiyor.
Evet. Uçak yatıyor şu an değil mi?
Tabii.
Nasıl yatışı?
Çok güzel. Biraz alçaktan yapabiliyor musunuz?
Yaparım abi. Ama manevrayı alayım önce.
Çakılma.
Uçağın ne kadar irtifadan manevra kurtardığını bilmiyorum. Öyle bir durum da var ya.
Evet.
Çok alçak alçaldım yalnız ha.
Çok alçaldın, dön. Yüksel.
Burun kaldırıyorum. Çok sallıyor ya rüzgar.
Biraz buradan bile görünüyor sallandığı.
Beni ürkütüyor. Normal olduğunu bilsem bile.
Ama o kadar rüzgar yok. Hafif değil mi? Rüzgar hiç yok hatta neredeyse.
Gazı bayağı kökledim şu an. Hızı nasıl?
Sesi geliyor. Bayağı hızlı geçiyorsun zaten buradan ya.
Allah, yüz var mıdır?
yüz bilmiyorum. Olmayabilir. yetmiş falan vardır herhalde.
Şu an otonom ya. Bilmeyen birisi bile sürer ha. Oha, çok yakın. Değil mi?
He.
İnanamıyorum ya. <laughs> Bu kadar iyi sonuç beklemiyordum. Şaka, yalan söylemeyeyim şimdi. beş dakikadır da uçuyorum. Yükseliyor mu biraz? Yükseliyor mu şu an?
Evet.
Hızlı mı, nasıl?
Valla bayağı güzel tırmandı ha.
Burunu bayağı dik verdim de o yüzden. Oo, güzel tırmanıyor ha.
Güçlü yani.
E tabi abi.
Gücü kuvveti yerinde.
Evet. Benim güvenim zaten çift motorda. <laughs> Şaka değil yani. Sese bak ya. Uuu, diyor.
Ha bak şimdi sağdan rüzgar esiyor, biraz sola savruldu.
Evet. Anlık görüyorum ya ben.